Furano oyuncuları kaleyi gören Hyuga'ya hızla yaklaşıyor. Hyuga şut çekmeye hazırlanıyor. Ama hayır, Furano oyuncuları topa aynı anda uzanıyor ve durduruyorlar. İnanmıyorum. Hyuga kaleye doğru çok zor bir şut deniyor. Kaleci topa doğru uzanıyor. Ve yetişemedi. Top ağlarda gol. Ve Meyva maçın bitimine sadece saniyeler kala bir gol daha atmayı başarıyor. Maç hakemin düdüğüyle sona eriyor. Gerçekten çok farklı bir maç oldu. Skor üç iki. Furano galibiyeti kıl payı kaçırdı. Sonunda Meyva Kulübü Furano'yu yenmeyi başardı. Furano Kulübü ve futbolcuları çok iyi mücadele etti. Ve bu maçı hiç beklenmedik bir yenilgiyle sonuçlandırdılar. Onlar için bu tam bir hayal kırıklığı.
Biz kazandık.
Biz kazandık. Yaşasın.
Kazandık.
Biz kazandık.
Harikayız.
Kazandım. İşte sonunda kazandım.
Kazandık. Yaşasın. Kazandık. Hyuga.
Hyuga.
Kaptan düştü.
Kaptan.
Kaptan iyi misin?
Kojiro.
Bir şey söyle.
Hyuga. İyi misin Hyuga?
Kaptan ne oldu sana?
Bir doktor çağırın. Acele edin. Çabuk olun. Çabuk.
Meyve kaptanı Hyuga'nın bazı sorunları var gibi görünüyor. Acaba final maçında oynayabilecek mi?
Hyuga.
Merak etme. Biraz dinlenirsem iyileşirim.
Furano Kulübü maçı kaybetse de takım oyununun ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Ve her bir oyuncusu maçın sonuna kadar iyi mücadele etti. Bu güzel mücadeleden ötürü bütün taraftarlardan alkış alıyorlar.
Tebrikler.
Harika. Harika.
Matsuyama.
İnşallah siz başarırsınız Nankatsu.
Sağ ol. Ha?
Hyuga'nın nesi var böyle anlamadım.
Maçın ikinci yarısından beri bir sağlık problemi var gibiydi.
Ne? Bu çocuk hastayken bile bu kadar iyi oynayabiliyor yani, öyle mi?
Hı hı.
Misaki, Furano bu maçı kaybetti belki ama iyi mücadele ettiler. Hı hı. Takım çalışmasının ha? önemi konusunda iyi bir örnek oldular.
Aslında Hyuga da harikaydı. O haldeyken bile üç gol attı.
Maça son anda giren Wakashimazu da çok iyiydi.
Evet, biz de en az Furano kadar iyi oynamalıyız arkadaşlar. Anlaştık mı?
Evet. Evet. Yaralı prens.
Ne? Bugün maçın tamamında oynamayı mı düşünüyorsun?
Evet öyle. İnşallah bugün beni seyretmeye gelebilirsin baba.
Jun.
Endişelenme lütfen.
Ama sen...
Doktorla konuştum ve bu maç için oynayamazsın demedi.
Ama maçın tamamında oynarsan kalbini fazla zorlayacağın açık oğlum, yapma bunu.
Biliyorum. Ama bugünkü maçta oynamam gerekiyor. Aksi halde daha önce yaptıklarımın hiçbir anlamı ve önemi kalmayacak baba. Bu benim için çok önemli. Anlıyor musun beni?
Bu maç bu kadar önemli mi yani?
Evet, sana daha önce de söylemiştim. Bugünkü rakibim Tsubasa adındaki o çocuk olacak. Onunla oynamayı uzun zamandır bekliyorum. Hem de bence vücudumu benden daha iyi hiç kimse... Eğer kötüleştiğimi hissedersem oyundan çıkarım. Baba, bugünkü maça gelmeni çok istiyorum.
Jun! Ha?
Sıra yarı finallerde ikinci karşılaşmaya geldi. Shizuoka bölgesinden Nankatsu Kulübü ve Tokyo'dan Musashi Kulübü arasındaki maç az sonra başlayacak.
İşte geldiler. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Kaptan! Hey kaptan!
Hadi görelim.
Bravo.
Hadi kaptan, hadi görelim sizi.
Hadi.
Harika bir maç olacak. Hadi. Size güveniyoruz. Harika bir maç bekliyoruz.
Sıra bize geldi arkadaşlar. Bu maçta hiç durmadan tezahürat yapmalıyız.
Evet. Keşke maç bir an önce başlasa.
Acaba çok bilmişin nesi var?
Evet, çok bilmiş bugün nedense çok sıkkın görünüyor.
Lütfen Tsubasa, maçı onun kazanmasına izin ver. Kaptanın kalbi Tsubasa, kalbi o kadar zayıf ki artık futbol oynayamayacak.
Ha? Futbol oynayamayacak mı?
Bu maç kaptanın son maçı olacak. Bu yüzden onun kazanmasını çok istiyorum Tsubasa. Keşke sen bu maçta...
Bunu yapamam.
Ha?
Bu maçı kazanmak benim de hayalim. Bu maçta rakibim kim olursa olsun kazanmak için elimden geleni yapmalıyım. Hem Misugi de karşısında en iyi şekilde mücadele etmemi isterdi.
Tsubasa'nın söyledikleri aklımdan hiç gitmiyor. Bence Misugi ve Tsubasa ellerinden geleni yapacaktır.
Pekala, zamanı geldi. Eğer Misugi'yi düşündüğümüz gibi durdurabilirsek başarıya kolayca ulaşırız. Anlaşıldı mı?
Evet.
Güzel. Koşun o halde.
Evet.
Misugi!
Misugi'nin nesi bu kadar iyi ki? Sadece bacakları biraz daha uzun, o kadar.
Pekala. İşte beklediğimiz o an geldi Tsubasa.
Ben her şartta elimden geleni yapacağım Misugi. Ve bu maçı ne olursa olsun kazanacağım.
Nankatsu Musashi maçı az sonra başlayacaktır.
Hadi!
Hadi!
Az sonra Nankatsu Kulübü ve Musashi Kulübü arasında çok çekişmeli bir maç seyredeceğiz.
Misugi, hadi Misugi! Göster kendini! Hadi Misugi! Göster onlara Misugi!
Çok güzel olacaksın, çok güzel!
Tsubasa ve Misaki'nin liderliğindeki Nankatsu Kulübü biri hariç tüm maçlarını kazandı. Musashi Kulübü'nde ise harika tekniklere sahip olan Jun Misugi var. Ve bu defa maçın başından sonuna kadar oynayacağı söyleniyor. Gerçekten çok ilginç bir karşılaşma olacak. Her iki takımın kaptanı da saha ve top seçimi için hakeme yaklaşıyor.
Ben Tura diyorum.
Yazıyı kabul ediyor musun?
Evet.
Top mu, kale mi?
Biz topu istiyoruz.
Nankatsu hangi taraf?
Sol taraf. Misugi, iki taraf için de iyi bir maç olsun. Başarılar.
Evet, sana da başarılar.
Eminim Misugi de benden en iyi şekilde mücadele etmemi isterdi.
Evet, bunu biliyorum. Ama yine de korkuyorum.
Yayoi.
Ah, merhaba Bay Misugi.
Sen burada ne arıyorsun söylesene.
Jun sizi karşılamamı istedi.
Bunu o mu istedi?
Evet, sizi ve annesini.
Ne? Annesi de mi maça gelecek yani?
Evet.
Ah, ah tatlım.
Merhaba. Seni de Jun çağırdı demek.
Ah evet, e, seni de mi?
Evet, Jun bu sabah beni aradı ve ne olursa olsun gelmelisin dedi. Ben de yöneticiler toplantısına gitmeyip buraya gelmeyi tercih ettim bu yüzden.
Merhaba Bayan Misugi.
Ah merhaba Yayoi.
Jun ondan bizi burada karşılamasını istemiş, biliyor musun?
Yayoi, duyduklarım doğru mu? Jun maç boyunca oynamaya kararlı mı?
Evet, bugün maçın başından sonuna kadar oynayacak.
Maç az sonra Musashi takımının vuruşuyla başlayacak.
Musashi takımından Misugi topu hızla sürüyor. Bugün Misugi'nin maç boyunca oynayacağı söyleniyor. Ve bütün harika tekniklerini bugün izleyeceğiz. Bu arada rakipleri altın ikili Tsubasa ve Misaki onu durdurmak için çok çalışmalılar. Bu yetenekli futbolcuların isimlerini duymak bile insanı heyecanlandırmaya yetiyor. Bakalım bu süper futbolcular yeteneklerini nasıl gösterecekler?
Kaptan.
Misugi hızla rakip sahaya giriyor.
Izawa! Urabe tutun onu!
Gel bakalım Misugi.
Bakalım Misugi bu markajdan topla birlikte sıyrılabilecek mi? İki savunma oyuncusundan da kolayca sıyrılıyor.
Güzel. Sana da Honma'ya pasla.
Tamam.
Misugi çok mantıklı bir karar verdi. Musashi kulübü mükemmel paslaşmalarla hücuma devam ediyor. Misugi liderliğindeki Musashi takımı ilk golü atan taraf olmak istiyor.
Gel bakalım Misugi. Kaleyi görmek için önce bizi geçmen gerekiyor.
Onu durduracağım. Bunu yapamazsınız.
Honma, Nankatsu oyuncusu Kishida'yı çok güzel aldatıyor. Honma yanlış tarafa yöneldi. Misugi'nin taktikleri Nankatsu'luların pozisyonlarını bozuyor.
Nakayama, Misugi'yi sakın bırakma.
Tamam. Hadi sana da.
Tamam.
Mükemmel. Misugi'yi durdurdular ancak Sanada tamamen boşta kaldı.
E, e, ne?
Honma orta yapıyor. Bakalım topla kim buluşacak? Sanada kafa vuruşu yapıyor ve Nankatsu kalecisi Morizaki topu uzanıp yakalıyor. Morizaki'den güzel bir kurtarış. Musashi kulübü için büyük talihsizlik.
Ah, ucuz kurtulduk.
Olamaz.
Moralini bozma, tamam mı?
Ee, üzgünüm. İyi bir fırsatı kaçırdık.
Acele etmeye gerek yok ki. Nasılsa maç daha yeni başladı.
Bu maç diğerlerinden çok farklı. Misugi kaleye yaklaştığında çok dikkatli olmalıyız.
Gerçek bir yarı final maçı. Şu ana kadar karşılaştıkları rakiplerden çok daha güçlüler değil mi Roberto? Roberto?
Geliyor!
Nankatsu kale vuruşuyla oyunu başlatıyor. Her iki takım da topa hakim olabilmek için koşuyor. Mücadeleyi Nankatsu kazanıyor. Top Izawa'da. Izawa hızlı bir hücum başlattı.
Musashi savunmasıyla karşılaşan Izawa pas veriyor. Izawa'dan zekice bir pas. Top havalandı, bir kafa vuruşu ve top taca çıkıyor. Atışı Musashi takımı kullanacak. Musashi adam adama mücadeleye devam ediyor. Hızlı bir hücum gelebilir. Top hala Musashi'de. Rakip sahaya uzun bir pas. Top yeniden Nankatsu'nun kontrolüne geçti. Izawa topu bekletmeden paslıyor ve yeni bir hücum başlatıyor. Musashi takımı adam adama savunmaya devam ediyor. Misaki'ye güzel bir pas geliyor.
Hadi Misaki!
Hadi, hadi, hadi!
Hadi bakalım gerçek yeteneğinizi görelim.
Misaki çok yetenekli bir oyuncu. Ancak Musashi'nin sert savunması karşısında sıkıntı yaşıyor.
Çok güçlüler. Kaleye yaklaşmak sandığım kadar kolay olmayacak.
Sıkı bir şekilde tutulan Misaki pas verecek bir arkadaşını arıyor.
Peki öyle olsun. Ha, geliyor.
Misaki rakip kaleye uzun bir pas atıyor.
Yetişeceğim. Çizgide top sürmek benim işim. İlk golü mutlaka biz atmalıyız.
Dikkat edin. Kale önüne doğru orta yapabilir.
Kisugi kaleye çok yakın ve bir orta çok tehlikeli olabilir.
Ha?
Orta geliyor. Görünüşe bakılırsa savunma oyuncuları hızla yaklaşan Tsubasa'yı henüz fark etmediler.
Yetiştim. Ha?
Pekala, gel bakalım Tsubasa.
Tamam, geliyorum Misugi.
John, lütfen bu kadar koşma. Bayan Misugi.
Misugi Tsubasa'dan topu aldı ve hızla rakip kaleye doğru gidiyor. Tsubasa hemen arkasında onu takip ediyor. İki takımın kaptanı artık karşı karşıya. Misugi Nankatsu savunmasından tamamen sıyrılmış durumda.
Daha fazla yaklaşmasına izin vermemeliyiz. Bu defa pas yolunu da kapatacağım.
Yaklaştılar. Görünüşe bakılırsa arada kaldım. Pas vermek daha mı iyi olur?
Misugi!
Hayır, kendim gideceğim.
gel bakalım.
Misugi'den çok güzel hareketler geliyor. Güzel çalımlarla iki savunma oyuncusundan da sıyrıldı.
Ne kadar hızlı.
Aa, Tsubasa ona çok yakın.
Tamam. Aa, aa.
Tsubasa topu almak için harekete geçiyor.
Ha?
Ha!
Ha?
Misugi Tsubasa'nın kayarak müdahalesinden zıplayarak kurtuluyor.
Pekala. Uzak mesafeden şut.
Misugi şut çekecek. Ama Tsubasa topa Misugi'den önce vuruyor. Tsubasa topa müdahale etmeseydi Misugi büyük ihtimalle gol atacaktı. Bu müthiş bir çekişme. İki kaptan da harika futbol oynuyor.
Çok yeteneklisin Tsubasa.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin Misugi.
Görünüşe bakılırsa güzel bir maç olacak.
İstediğim de bu zaten.
Neyin var Roberto?
Hı, ah.
Biraz düşünceli görünüyorsun. Yoksa Tsubasa'da seni endişelendiren bir şey mi var?
Ah, hayır, bir mesele yok. Aslında Tsubasa beklediğimden çok daha iyi oynuyor. Gördüğüm kadarıyla Tsubasa bu turnuvanın başından beri sürekli kendisini geliştirdi.
Yani Tsubasa bu maçı da kazanabilir, öyle mi?
Evet, kazanabilir. Bu maçta Tsubasa kadar iyi başka oyuncular olduğunu da biliyorum. Ama bence Tsubasa aralarındaki en iyi oyuncu. Ve bu şampiyonayı Tsubasa'dan başka kazanacak hiç kimse yok.
Yani sonunda Tsubasa'nın Brezilya'ya gitme hayali gerçek mi olacak?
Ee, evet. Tsubasa, seni Brezilya'ya götürmemi gerçekten istiyor musun?
Aa!
Musashi takım kaptanı Misugi yine Nankatsu yarı sahasına girdi. Gerçekten muhteşem bir maç seyrediyoruz. Bu çocuk Misugi Jun gerçekten sahaların prensi.
Koş Kogane, kale önüne git.
Tamam.
Misugi orta yapıyor. Misugi bu hareketi önceden düşünmüş olmalı. Top şu an boşta olan Kogane'de ve bekletmeden şut çekiyor. Gol olacak mı? Hayır, kaçıyor. Musashi kulübü bu defa da golü bulamadı.
Şükürler olsun.
Kalbi zayıfken nasıl böyle oynayabiliyor?
Tatlım, lütfen bir şeyler yap. Eğer daha fazla oynarsa...
İstediği şey bu ve başladığı işi yarım bırakacak biri değil o, biliyorsun. Tehlikeli olsa bile devam edecektir. Jun için futbol çok önemli. Ama baksana, onu daha önce hiç böyle mutlu görmemiştim. Bugün içinden geldiği gibi oynamasını istiyorum. Bence onu bu kadar mutluyken huzursuz etmeyelim.
Musashi oyuna tam anlamıyla hakim görünüyor. Nankatsu'nun hiçbir denemesi yokken Musashi kaleyi tam üç kez yokladı. Musashi takımı sahaların prensi Misugi ile artık çok daha güçlü.
Tsubasa.
Misaki, Musashi gerçekten çok güçlü bir rakip.